Ve peki koronavirüsle ilgili İngiltere'den mutasyona uğrayan virüs haberi geldikten sonra neler oluyor? Avrupa'da büyük bir panik dalgası oluşmuştu. Alparslan Düven karşımızda efendim. Ee, İngiltere'de sizlere bunları anlatacak. Hemen sözü ve yayını ona devrediyoruz.
Evet, İngiltere Sağlık Bakanı Matt Hancock düzenlediği basın toplantısında Güney Afrika'da yeni bir koronavirüs varyantının tespit edildiğini ve bunun İngiltere'de tespit edilen varyanttan daha da endişe verici olduğunu, daha hızlı bulaştığını, daha fazla mutasyon geçirdiğini söyledi. Bu varyantın İngiltere'de ve bulunduğunu ve tespit edildiğini ve bunun virüsü taşıyan herkesi ve onlarla temas halinde olanları karantinaya aldıklarını belirten İngiliz bakan, bu varyantın özellikleriyle ilgili daha fazla ayrıntı vermedi. Virüsün incelenmekte olduğunu da söyledi. Buna karşı önlem olarak Güney Afrika'dan son iki hafta içinde İngiltere'ye gelen herkesin iki haftalığına karantinaya girmesi çağrısında bulunan İngiliz bakan, bu kişilerin kimseyle temas etmemesi gerektiğini de söyledi. Güney Afrikalı yetkililere hızlı bilgi paylaşımı nedeniyle teşekkür eden İngiliz Bakan Hancock, bunun için yasal değişiklikler de yapacaklarını belirtti. Diğer yandan yeni ve daha hızlı bulaşan kovid on dokuz türünün ortaya çıkması ve sınırların kapanması en çok uluslararası nakliyat yapan tırların şoförlerini etkiledi. Ada ülkesi İngiltere'den Fransa'ya feribot seferlerinin yapıldığı Dover kentinde toplanan ve Fransa'ya gitmek isteyen binlerce tır sürücüsü ile polis arasındaki gerginlik devam ediyor. Şiddet olayının çarşamba günü sabah saat sekiz civarında küçük bir grup kamyon şoförünün polis hatlarını geçmeye çalışmasıyla patlak verdiği de bildiriliyor. Geçici park yerlerinde bekleme alınan şoförler tuvalet imkanının olmaması ve yiyecek gıda bulamamak gibi temel ihtiyaçlarına dair şikayetlerde bulunuyor diyelim. Sözü şimdi tekrar size bırakalım.